Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle yeni bir içerikte tekrardan bir aradayız. Bugün gördüğünüz üzere elimizde bolca kutularımız var. Evet, bu bir kutu açılım videosu olacak. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte eğitim ve iş sektöründe çalışan arkadaşlarım birçoğu evlerde sıkıldı ve artık tatil ihtiyaçlarını gidermek için otellere ve kamp alanlarına doğru yöneldi. Malum ekonomimizin biraz kötüye gitmesi ve alım gücünün azalmasından dolayı otelden ziyade alternatif olarak kampçılık biraz daha gündeme geldi arkadaşlar. Bundan dolayı kampa gitmek isterken bize ihtiyacımız olabilecek kamp malzemeleri nelerdir? Neleri yanımızda götürmemiz gerekir? Evet arkadaşlar, ben de kampı daha önceden sizler gibi birçoğunuz gibi denememiş bir insan olarak kampçılığa biraz daha heves ettim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ekonominin biraz daha kötüye gitmesi, alım gücünün biraz daha zor olması. Normalde ben kampçılığa karşı değildim ama bana biraz daha külfet, biraz daha zor gelen bir tatil modeliydi. Bundan dolayı benim gibi ilk kampçılığa başlayacak olan arkadaşlar için önerebileceğim, biraz araştırdım ne gerekli olabilir temel halde. Tabii bunların çok profesyonel boyutta olanları da var. Ben pek fazla oraya girmedim. Biraz bütçeye uygun olacak şekilde kullanabileceğim malzemeleri aldım arkadaşlar. Bu videomuz içerisinde de sizlerle birlikte tek tek bu kutuları açacağım. Umarım yararlı ve keyifli bir video olacaktır. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteğiniz gerçekten çok önemli. Daha büyüyeceğiz, daha yeni projelerle sizlerle birlikte olacağım. İyi seyirler diyorum. Evet arkadaşlar, ben de sizler gibi bu kutuların içerisinde ne olduğunu inanın bilmiyorum. Çünkü videonun içeriği için siparişleri geçiyorum. O videonun sırası geldiğinde kutuların açılımını yapıyorum arkadaşlar. O yüzden bu kutuları aylar evveliyatından aldım. Sadece bazılarının içerisinde ne olabileceğini tahmin ediyorum. Bazıları zaten açık şeffaf bir kargolanma var. Göreceğiz. Şimdi hadi gelin sizlerle birlikte bu kutuları zevkle açalım. Öncelikle şuradaki poşetten başlamak istiyorum. Bunu dışarıdaki 1 milyoncu tarzındaki yerlerden aldım. Ne var içerisinde diye bakarsak beraber açalım. Poşet içerisinden tekrardan bir poşet çıktı. Şöyle öncelikle şunu bir kenara kaldırayım. Şöyle koyduğumda içerisinde tuz, biber, karabiber, daha sonra nane, kimyon tarzında baharatlık var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tanesini de 5 liradan aldım. Tabi ismi 1 milyoncu ama züccaciye olarak da geçebilir. Her şeyin bulunduğu dükkanlardan aldım. Tanesi 5 liradan 4 adet almışım. Birine tuz koyabiliriz. Diğerine karabiber koyarız. Bir tanesine nane koyarız. Diğerine de kekik koyabiliriz arkadaşlar. Diğer parçaya baktığımızda bence bu kamp esnasında olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Şöyle göstereyim. Bu çaydanlık altı sıcak tutmak için hemen hemen herkes biliyordur bunu. Bunun adı ne diye geçiyor bilmiyorum. Çaydanlığın altına koyuyorlar. Şöyle küçük bir haznesi var. Bunun içerisine jel dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yine bir saat kadar idare ediyor. 1-1,5 saat. Altta küçük küçük böyle yanıyor. Üstüne de ızgarasını koyduğunuzda sıcak tutmak istediğiniz çaydanlık olur. Isıtılmış tabii. Büyük yemek tarzı şeylerinizi ısıtma imkanınız olmaz bunda ama sıcak kalması adına çaydanlık ciddi anlamda yine 1-2 saat kadar sıcak tutuyor. Bence yine kamp malzemeleri içerisinde olmazsa olmazlarından bir tanesi. Şimdi başka bir ürünü açalım arkadaşlar. Bunun ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Poşeti açarak bakalım neymiş. İçerisinden küçük bir kamp bıçağı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle takabileceğinizde, yani cebinizde ya da herhangi bir askı yerinize takabileceğiniz aparatı da var. Şöyle kılıfı da var. Şöyle küçük çok tatlış bir avcı bıçağı mı denir artık. Böyle gittiğiniz geldiğiniz yerde ola ki balık falan tutarsanız temizlemek için kullanabilirsiniz. Bayağı da keskin, çok tatlı ve şirin. Şöyle göstereyim. Bunu açalım. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bu üründe ne diye geçiyor? Katlanır bıçkı. Yani katlanır testere arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bir emniyet kilidi var arkadaşlar. Direkt açamıyorsunuz. Göstereyim şöyle. Şurada bir düğmesi var. Bunu basıyorsunuz. Çok güzel valla. Ben bayağı bir beğendim. 18 180 milimetre diyor. Yani 18 santimetre. Ağzında şöyle göstereyim. Tırtıklı bir vaziyeti var. Gerçekten de hani böyle kesersiniz kütüğü ya da ağaç dalını. Yine kampta işinizi görebilecek, yarayabilecek malzemelerden, alet edevatlardan bir tanesi. Bu şekilde de kilitlenebiliyor. Evet, bayağı işe yarayacağına eminim. Evet arkadaşlar, şimdi Allah biraz hacimli bu şekilde bir kutumuz gelmiş. Bunun ne olduğunu bakayım, çıkarabilecek miyim? Çıkaramıyorum ama beraber açalım. Efsane. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bu üründe arkadaşlar yani çok elzem mi? Tabii ki çok önemli değil ama benim için önemli. Şöyle söyleyeyim. Bir ışıldak düşünün arkadaşlar. Solar enerji aldım. USB 5 volt 1 amperlik şarj edilebilir bir güç kaynağı var. 3 watt enerjisi var. İçerisinden 3 tane lambası çıkıyor. LED lambası var arkadaşlar. Bu gündüz güneşi gördüğünüz anlarda arkadaşlar güneşten elektriğini aküsüne depolayacak. Akşam oldu da çadırınıza girdiğinizde lambanızı yakabilirsiniz. Şöyle bir paneli var. Göstereyim. Hatta şöyle açayım bunları tek tek size. Şöyle. Çok tatlış küçük bir paneli var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Hatta bu panel 8,97 volt ve 0,34 amperlik bir üretim yapıyormuş. 10-12 volt civarında da bir aküyü dolduruyormuş arkadaşlar. Siz ne yapabilirsiniz? Bu paneli daha da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Başka ne var içeriğinde ona bir bakalım. Bir tane LED lambası var. Şöyle görebiliyor musunuz? Göstereyim. Kutu içeriğinden bahsediyorum. Tabii bunları ben aylar öncesinden aldım ama kur farkı nerelere çıktı? İçerisinde bakayım. İki tane daha yine LED lamba çıktı arkadaşlar. Onları da şuraya koyuyorum. Daha sonra şu şekilde bir adaptör var. Bu adaptörün değeri de 5 miliampermiş arkadaşlar. 5 miliampere kadar maksimum değer veriyormuş. 100 voltla 200 volt arasında, volt arasında. Burada şarj etme aparatları var. USB girişi var. Çıkışlarda şöyle jack tarzında bir adaptör. Şu micro USB. Daha sonra iPhone için şarj kablosu var. Şu da minnak aküsü ve ışıldağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka kutumuzu açalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hemen bir açalım. Aynen böyle arkadaşlar. <laughs> Bir lüks aldım arkadaşlar. Yani gemici feneri. Bunu şu maksatla aldım. Tabii ki gittiğimiz yerde ışık yok mu? Mutlaka vardır. Ama biraz böyle hava ortama nostalji katmak istedim. Biraz böyle egzantrik bir ortam oluşsun istiyorum.
O yüzden ben severim böyle gazla çalışan şeyleri. Bunlar için gazları var arkadaşlar. Güle güle kullan Ozan Yılmaz. İnşallah bunların en büyük sıkıntısı şu oluyor arkadaşlar. İçerisine doldurduğunuz gaz yağını dışarı taşırma gibi bazı sıkıntılar oluyor. Yani kaçırıyor ek yerlerine. Umarım bunda öyle bir şey yaşamayız. Bunu çadır kampı yaptığımız yere bir ağacın dalına ya da bir yükseltiye astığımızı düşünün. Böyle sarı sarı nostaljik bir hava veriyor. Şimdi başka bir kutuyu açalım arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu açmak isterdim sizlerle birlikte ama bunların daha sonra ayrıyeten bir kutu açılım videosu yapacağım. Yani bunları monte edip kurulumunu yapacağım. Öyle bir videosunu çekeceğim. Çünkü bu kutu baya baya bir ağır. Bu şişme yatak arkadaşlar. Çadırınızın iç kısmında kullanabileceğiniz, yatacağınız kısımda kullanabilirsiniz. Bunu alternatif olarak mat kullanıyorlar arkadaşlar. Bu hani yoga falan spor yaptıkları yerlerin altlarına koydukları kalın sünger. Sert sünger. Fakat kimisi mat kullanmak istemiyor. İşte bu şişme yatak çok iyi diyor. Fakat bunun şöyle bir dezavantajı varmış. Şöyle söylüyorlar. Eğer bunu çok şişirirseniz ve üzerinde diklemesine çok hareket yaparsanız patlayabiliyormuş. Ya da çok şişirdiğimizde işte iki kişi yattığınızda birisinin hareketi sırasında diğeri çok rahatsız olup çok hareket etmesi gerekebiliyormuş arkadaşlar. O yüzden buna şöyle söylüyorlar. Çok fazla şişirme. Yani şişirdikten sonra elinle şöyle dokunduğunda hafif içine girebilsin diyorlar arkadaşlar. Bunun da başka bir videoda açıp kurulumunu yapacağım.
300 kilograma kadar taşıyabiliyormuş arkadaşlar. Yüksekliği 22 santim yüksekliğinde, çift kişilik almışım ben bunu. Daha sonra içeriğine baktığımda içeriği de şu şekilde 2,03 metre çarpı 1,52 metre ve 22 santim. Sanırım şöyle 2 metre uzunluğu, eni 1,50 ve yüksekliği de 22 santim. Markası da Bestway arkadaşlar. Bestway'in. Ben bunu bayağı bir araştırarak almıştım. Yan taraflarında ayrıntıları mutlaka vardır. Kutu içeriğini yazmışlar mı? Lacivert tek ebat demişler. Şimdi başka bir ürüne geldim. Arkadaşlar bu üründe şöyle söyleyeyim size. Bu çadırım arkadaşlar. 6 kişilik otomatik kurulum kamp çadırı diye geçiyor arkadaşlar. Bu çadır içinde açılış ve kurulum videosu ayrıyeten koyacağım arkadaşlar. Bunu da bir kenara kaldıralım. Çünkü ortam bunu açmak için müsait değil ama 6 kişilik bu otomatik çadır arkadaşlar. Kurulumu kolay. Üstten şemsiye gibi asılıyorsunuz ve çadırınız açılıyor. Şimdi izleyin bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi son bir ürünümüz kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oo. Evet. Asıl bu arkadaşlar kamp için aldığım çakıydı. Diğeri hediye olarak gelmişti sanırım. Şimdi bunu açalım. Bu da set diyor ama nasıl bir set ona bir bakalım. Kamp bıçağı diye geçiyor arkadaşlar. Bıçağın markası Columbia kamp bıçağı. Şöyle göstereyim sizlere.
Kolombiya kamp bıçağı diye geçiyor. Yine sert mukavvadan yapılmış bir kılıfı var. Şöyle askı aparatı olarak kemerinize geçirebilirsiniz. Üzerinde yine Kolombiya yazıyor. Yanında küçük bir fener göndermişler ama fenerin ışığı yok. Ama tatlış. Bakın. Sanırım şuradan pil koyuyoruz. Kalem pille çalışıyor olması lazım. Evet. Bir tane kalem pille çalışıyor. Şöyle küçük tek bir ledden oluşan. Yani önünüze falan aydınlatmak için bir tane yine asmalık şöyle. Buraya asabilirsiniz. Ya da yan tarafını da asabilir miyiz? Evet, yan tarafını da asabiliriz bunu. Şöyle. Şöyle iki tane de çakmak taşı gönderdiler arkadaşlar. Bunlar sürtülüyor. Çakınıza sürterekten kıvılcım çıkartabiliyorsunuz bu çakmak taşlarıyla. Bu artık ileri, bayağı ileri seviye kampçılıkla alakalı. Bıçağın üstünde diyor cam kırma aparatı varmış. Şu alt kısmı zannedersem, şu çıkıntılı gördüğünüz kısım cam kırmak için, şöyle vurduğunuzda kırmak için. Bıçak uzunluğu ile ilgili bir şey söylememiş. Bıçak gerçekten sap kısmı plastik arkadaşlar. Sert plastikten. Ama tahminim de yine bir şöyle baktığımızda bir 11-12 santim civarında bıçak var ağız kısmı. Şöyle tuttuğunuzda yine hoş bir görüntüsü var. Şöyle asker kamuflajlı göstereyim. Şöyle net görün. Bu kısmı elinizde biraz itiyorsunuz. Daha sonra hafifçe kapattığınızda çat kapanıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hemen bunu da yerleştirelim. Tabii bunların yanında arkadaşlar yine ekstra şeylerimiz var. Hani mangal, tüp falan, atıyorum su taşıma aparatları olsun. Bu tarz ürünler çok daha fazlası mevcut. Kamp sandalyesi, kamp masası, daha sonra çadırın ön tarafında gölgelik, hasır, bu tarz ürünler çok daha fazlası mevcut. Herkes ihtiyacına göre, kendine göre, kendi temel ihtiyaçlarına göre bu ürünleri deneyimleyerek zaman içerisinde alabilir. Benim öncelikli olarak gördüğüm ve aldığım ürünler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan daha fazla video için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.